Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, haftalık burç yorumları için kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Burç Aynası kanalına abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın, bu sayede daha fazla kişiye ulaşabiliriz. Bu hafta gökyüzü özellikle kişisel ilişkileriniz ve maddi konularda size önemli mesajlar fısıldıyor. Haftanın başında pazartesi ve salı günleri iletişim gezegeni Merkür'ün enerjisiyle kendinizi daha net ve anlaşılır bir şekilde ifade ettiğinizi görebilirsiniz. Uzun zamandır aklınızda olan ama bir türlü dile getiremediğiniz o konuşmayı yapmak için harika bir zaman dilimi. Belki bir arkadaşınızla aranızdaki bir pürüzü gidermek, belki de partnerinizle geleceğe dair planlarınızı konuşmak isteyebilirsiniz. Sözcükleriniz adeta bir sihir gibi doğru kullanıldığında kalpleri yumuşatabilir. Hafta ortasına geldiğimizde özellikle çarşamba ve perşembe günleri Venüs'ün etkisiyle finansal konular ön plana çıkıyor. Bir süredir beklediğiniz bir para elinize geçebilir veya yeni bir kazanç kapısı aralanabilir. Ancak dikkatli olun, ani ve plansız harcamalardan kaçınmakta fayda var. Bütçenizi gözden geçirmek, gereksiz masrafları kısmak ve geleceğe yönelik birikim planları yapmak için oldukça verimli bir dönemdesiniz. Unutmayın, küçük adımlarla başlanan her birikim gelecekte büyük bir güvenceye dönüşebilir. Cuma ve cumartesi günleri ise ayın konumu duygusal dünyanızda bir hareketlilik yaratabilir. İç dünyanıza dönmek, kendinizle baş başa kalmak ve ruhunuzu dinlendirmek isteyebilirsiniz. Belki uzun bir yürüyüş yapmak, sevdiğiniz bir kitabı okumak veya sadece sessizliğin tadını çıkarmak size iyi gelecektir. Bu süreçte geçmişte yaşadığınız bazı olaylar zihninizde yeniden canlanabilir. Onları bir ders olarak görüp sevgiyle uğurlayın. Kendinize karşı şefkatli olmayı unutmayın. Her deneyim sizi daha bilge ve güçlü bir birey yapar. Pazar günü ise haftanın tüm yorgunluğunu üzerinizden atmak ve sosyal çevrenizle keyifli vakit geçirmek için harika bir gün. Arkadaşlarınızla bir araya gelmek, ailenizle zaman geçirmek veya yeni insanlarla tanışabileceğiniz bir etkinliğe katılmak enerjinizi tazeleyecektir. Paylaşmanın ve sosyalleşmenin getirdiği o güzel his, yeni haftaya pozitif bir başlangıç yapmanızı sağlayacak. Sevgili Başaklar, bu hafta evren size diyor ki, İletişim kurmaktan çekinme, bütçeni akıllıca yönet ve kendine şefkat göstermeyi ihmal etme. Her şeyin en güzelinin sizinle olması dileğiyle. Unutmayın, yıldızlar yol gösterir ama direksiyondaki sizsiniz. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gelecek hafta yeni yorumlarda buluşmak üzere kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.